Merhabalar, ben Gülden. Kanalıma hoş geldiniz. Motifimizi serçe parmağımıza ipi iki kere dolayarak başlıyoruz. Bu dolama hem motifin ortasını daha kolay yapmamızı hem de motifin ortasındaki deliği büyüklüğünü ve küçüklüğünü ayarlamamız için çok güzel bir yöntem. Ben severek yapıyorum ve bütün motiflerimde kullanıyorum. Şimdi motifimize 3 tane trabzan, 2 tane zincir çekiyoruz. 4 yaprak olacak şekilde devam ediyoruz. 3 tane trabzan çekiyoruz. 1, 2, 3, 2 tane zincir çekiyoruz. En son yaptığımız trabzanda 2 zincir çekip başını dolamadan karşı tarafa batıyoruz. Böylelikle hem motifimizin sırasında bir kayma olmuyor hem de motifimizin bağlantısı daha güzel duruyor. Daha şık oluyor. Ben bütün motiflerimde bu tekniği uyguluyorum. Ben çok seviyorum. Diğer ipe geçiyoruz. Pembe ipi başladığımız ipin ucunu zincirin içine katarak yapıyoruz ki dışarıda arka tarafında çirkin bir görüntü olmasın. İpin uçları diğer taraftan gözükmesin diye böyle yapıyoruz. Şimdi 3 tane trabzan çekiyoruz. 2, 3, 2 tane zincir çekip tekrar aynı deliğe batıyoruz. 3 tane trabzan daha yapacağız ki bunlar ileride göreceksiniz motifin köşelerini oluşturacak. Şimdi tekrarlıyoruz. İpimiz biraz kazak ipi olduğu için evet, tığımıza takılıyor. Biraz daha örerken dikkat etmek gerekiyor tabi. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Tekrar. Şimdi bu görüntü işte.
Şimdi tekrar 3 trabzan 2 zincir yaparak motifimizin bu sırasında böyle devam ediyoruz. Şimdi bir zincir çektik. Karşı tarafa battık. Dolamadan tığımızın ucunu. Şimdi bu ipimizi keseceğiz. Tekrar buradan kesiyoruz. Diğer ipimize geçeceğiz. Şimdi yeşil ipimize başlıyoruz. Yeşil ipimizi diğer ucunu tekrar zincirin içine aldık. 3 tane trabzan yapıyoruz. 2 tane zincir çektik. Tekrar 3 tane trabzanla. Daha önce de söylediğim gibi bunlar köşeler olacak. Sonra o iki köşeyi birleştirdiğimiz yer burası. Buraya 3 tane trabzan çekip tekrar bir zincirle karşı tarafa geçeceğiz. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz.
Şimdi tekrar 3 trabzan, 2 zinciri 3 trabzan şeklinde köşeyi söylediğimiz gibi oluşturduk. Şimdi tek zincir çekip 3 trabzan yapacağız. Şimdi yeşil ipimizi bitiriyoruz. Tekrar beyaz iple son sırayı yapacağız. Tabii siz istediğiniz kadar, istediğiniz büyüklükte ve istediğiniz renk kullanabilirsiniz. Benim artan iplerim bunlardı. Ben bunlarla yaptım. Siz daha farklı renklerde, daha hayal gücünüze kalmış bir şey tabii. Siz daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Çanta yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, cüzdan yapabilirsiniz. Çok şık ve çok güzel modeller ve renkler uygulayabilirsiniz. Başla. Şimdi en son sırada beyaz ipimizi yapıyoruz. Beyaz ipimizde yeşil ipte yaptığımız tek ortadaki tek yaprak şimdi iki tane olacak. Çünkü hem motifimiz büyüdü hem de o tek zincir çekerek eklediğimiz o motiflerin arası açık kaldığı için oraları tekrar beyazla dolduruyoruz. Şimdi tekrar bir zincir çektik. 3 tane trabzan yapıp 2 zincir yapıp hem köşeleri yapıyoruz hem de motifimizi büyütüyoruz.
Evet, benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.